Merhaba arkadaşlar. Part 8'e hoş geldiniz. Sizin daha ismi koymadım. Ama 9. partta inşallah gelir. Neyse. Arkadaşlar bir şey daha diyeceğim. Böyle bir karakter daha koydum. Bunun arkadaşı tamam mı? Bu Amerika'dan geliyor. Ve ismi Dilara. Hadi bakalım. Arkadaşımın karakteri. Hemen. Neyse. Hemen oyuna geçelim. Salak gitmiş ya. Uf, şu an acayip sinirliyim. Elim kolum titriyor.
Sinirlenme aşkım, bir şey olmaz.
Bir şey olmaz. Ya salak mısın? Benim abim bir sevgilisini aldatıyor ve bir şey olmaz. Ya Rabbim estağfurullah.
Yani Yani haklısın ama ne bileyim yani abinin şeyi değil mi yani?
Olay niye bende patladı?
Bilmiyorum.
Ya hayır, kız bana diyor ki ben seni elinden bu çocuğu da alacağım diyor.
Bana da o galiba.
Uf ya, yarın Dilara geliyor ya bir de. Of, çok işim var of.
Bence herkes çok pişman olacak.
Tamam bir dakika Furkan, ben hemen bir odama gidip hemen geliyorum.
Dur kanka.
Uf, çok sinirliyim.
Dur kanka, ben de geleyim.
Ya gördüğün gibi farkında var mısın? Benim burada elim kolum... Ece ya, elim kolum titriyor yemin ederim ya.
Yani ben de şu an çok ama çok şaşkınım. Abiden asla böyle bir şey beklemiyordum.
Şey aşkım çıkar mısın üstünde eşeğim de.
Tamam aşkım.
Eşek ya, beyinsiz beyinsiz özürlü. Benim abim bu kadar özürlü olamaz.
Ay ben bir Aliye'nin yanına gideyim ya. Müsait misin?
Müsaitim aşkım, gelebilirsin.
Ya boş ver, çok kafana takma yani. Çok üzülme. Sonuçta abin yani.
Eşek yemin ederim, neyse üzülmüyorum. Uf, sen. Uf. Şimdi Aliye geliyor. Ay Dilara geliyor. Ne yapacağım ya? Ne yapacağım ya?
Tamam biz artık gidelim. Akşam oldu. Orada akşam olsun.
Tamam aşkım, hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Eve gidelim aynen ya, artık geç oldu. Sen de kendini fazla yorma. Zaten yarın çok yorulacaksın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz bir tanem.
Bence de. Bence de bugün uyu yat. Arkadaşınla ya da sohbet et. Sonra gene geliriz yanına.
Hadi görüşürüz aşkım.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Saat 2'de bize gelebilirsiniz isterseniz.
Görüşürüz aşkım.
Tamamdır.
Tamam.
Gitmişler.
Şimdi arkadaşlar gitmişlerdir. Üf ya, yarın da Dilara geliyor bari uyuyayım. Ay niye pijama. Uyuyayım. Acaba eşek abim ne yapıyor? Uf ya, eşeğim ben, eşek. Neyse uyuyayım artık, ne yapabilirim? Acayip yorgunum zaten. Neyse. Arkadaşlar şunun burnunu değiştiriyor. Sabah olur. O, ne oluyor ya? <sighs> Bugün Dilara gelecekti. Unutmuşum. Şunu da kapatayım.
Alo kanka.
Efendim kanka.
Kanka Amerika'dan geldim. Şu anda uçaktan indim. Havalimanındayım. Sen konum atar mısın?
Tamam kanka, hemen atıyorum.
Konum atar.
Şimdi uyuyayım bari. Şimdi üstümü giyineyim, ne giysem çok az ama böyle bir şey giyineyim. Çok zor. Şu gerizekalıya bir bakayım acaba ne yapıyor diye. Uf, ayı da uyanmamış pislik. Küs. Hadi kalk ay, alo. Hadi. Hadi bacım. Hadi. Ne oluyor ya? Hadi. Amerika'dan arkadaşım gelecek benim. Üstüne kim gelecek ya? Arkadaşım işte. Sana ne ya Rabbim ya? Bak. Ay ya. Ben birisini aldattığım için bana böyle davranma hakkın yok. Ama sen beni düşman ediyorsun abi. Tamam mı? Üf ya Rabbim ya, sen hiç kavga edeceğim. Şu an modumda değilim abi. Şu an modumda değilim. Salak ya. Uf ya of. Neyse şöyle bir üst giyeyim.
Şimdi arkadaşlar Dilara gelir.
Bir dakika. Ay galiba ev burada.
Oha lan içinden der. Allah neler yaratıyormuş maşallah.
Aa,
Merhaba.
ay. Merhaba. Acaba Alya nerede?
Odasında. İsminiz nedir sizin?
Dilara.
Telefon numaranızı alabilir miyim?
Ay sapık mısın ayol?
Ne alakası var Allah Allah. Malla bunlar yemin ederim ya. Oğlum hemen. Maşallah maşallah.
Ne oluyor ya? Anlamadım ya. Ay. Anlamadım ya. Acaba burası müsait midir? Aa! Alya.
Dilara.
Çok özlemişim seni.
Sarılırlar.
Sarılırlar.
Ne yapıyorsun?
İyi, sen ne yapıyorsun?
Vallahi ben de oturuyorum öyle. Amerika nasıldı? Ne yaptın? Ne ettin?
Öyle yani kanka. Bence Türkiye hiçbir yeri geçemez.
Tabii ki de.
Bir şey diyeceğim. Kapıdaki sapık kimdi?
Ne sapı abim o. Ne dedi sana o gerizekalı?
Bilmiyorum. Analar neler doğmuş falan dedi. Telefon numaramı falan istedi.
Gerizekalı ya. Gerçekten artık çok oluyor bu. Kanka.
Kanka ne oluyor? Yani
Her şeyi anlatır.
oha kanka. Abinden gerçekten beklemezdim.
Neyse ben de şu...
E kanka senin sanki bir arkadaşın vardı. Ece miydi ismi? Onu çağırsana.
Ha evet. Kanka işte aldattı ya gerizekalı onu. Nasıl çağırayım?
Kanka Ece'yi çağır. Ece ile iyi aramız dedin.
Şu anlık inşallah iyidir. Arıyorum.
Tamam ara sen.
Bir bakalım. Ay inşallah. Of ya inşallah açar hadi bakalım. Bir dakika.
Bir dakika arkadaşlar, çok Alo Ece.
Alo.
Ece ne yapıyorsun?
İyiyim, sen ne yapıyorsun?
Allah oturuyorum. Ece bana gelsene, bize gelsene.
Kim var Alya?
İşte Dilara var.
<gasps> Dilara mı geldi Amerika'dan?
Evet. Evet.
Hemen geliyorum yani Dilara anlattı ve bayağı merak ettim.
Ama bir sıkıntı var.
Söyle.
Abim evde.
Sorun değil, abin zaten bizi ilgilendirmiyor.
Bence
Biraz geçer ve Ece gelir.
arkadaşlar biraz zaman geçer ve Ece gelir.
Aa Dilara hoş geldin.
Aa merhaba. Hoş buldum. Sen de hoş geldin. Ay. E, Alya senden bahsetti galiba, ismin Ece.
Bana da bahset. İsmin Dilara'ydı yanlış hatırlamıyorsam.
Evet Dilara.
Tanıştığıma memnun oldum.
Ben de memnun oldum.
Tamam. Şöyle oturun.
Oturalım şöyle, ben şuraya oturacağım.
Ecrin'i çağıralım mı? Arkadaşlar pardon. Karıştırdım. Ceren'i çağıralım mı? Seni çok seviyordu.
Ben de onu çok seviyorum. Çağıralım ya. En son geldiğimde onunla buluşuyorduk yani. Görüşüyorduk falan.
Ama işte inşallah kabul eder. İnşallah.
Bence anlattığın olaylardan sonra kabul etmesi %50.
Tamam.
Yani evet büyük ihtimalle ama sen bir şansını dene.
Ben arayayım. Tamam. Alo.
Alo.
Ne yapıyorsun?
İyiyim, sen ne yapıyorsun Alya?
Oturuyorum. Ecrin Ceren pardon. Ceren bize gelir misin? Abim var. Bir de. Abim kovarız evden. O kolay. Ağzını iki tane yapıştırırım gider o gerizekalı.
Kim var ki? Kim var ki?
Dilara var, Amerika'dan geldi.
Aa, Dilara mı geldi? Onu ne kadar çok özlemiştim. O zaman ben geliyorum. Geldi, görüşürüz.
Tamam hadi görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar. Bu kadardı.
Hadi bye bye.
Görüşürüz.